iki bin iki yılı içerisinde şu anki asgari emekli maaşı ne kadar? Yani tarımla S S K ne kadar maaş alıyorlar?
Evet, onunla alakalı bu sene başında bir e, resmi gazetede en düşük emekli geliri iki bin beş yüz T L olacak şeklinde bir karar yayımlandı. E, bu şu demek, yani en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira olacak değil de iki bin beş yüzün altında olan emekli aylıklarını hazine tarafından tamamlanacak. Yani bu şu iki bin, bin beş yüz lira alan birine bin lira hazineden ek ödenek yapılacak. iki bin lira alana beş yüz lira ek ödenek yapılacak. iki bin beş yüzü asgari olarak e, sınırlayacaklar. Şimdi bu olumlu bir karar, güzel bir karar. Çünkü çok e, adaletsizlik vardı. Özellikle yurt dışı borçlanmaların yanlış yapılmasından kaynaklı olmak üzere e, yurt dışındakilerin aynı dönemleri borçlanmamasın, borçlanmayarak çok farklı maaş almalarına sebebiyet verildi. Mesela doğru tarihleri borçlananlar iki bin beş yüz üç bin lira alırken yanlış tarihleri borçlananlar bin lira bin beş yüz lira aldı. Arada beş yüz lira bin lira maaş farkları ortaya çıktı. E, devlet bu farkları ortadan kaldırmak için ara ara bir takım e, seyyanen zamlar yaptı. Mesela bir vakit en düşük emekli maaşı bin lira olacak dendi. Sonra bin beş yüz lira olacak dendi. Şimdi daha yeni iki bin beş yüz liraya çıktı. iki bin beş yüz lira şu anda asgari maaş. Tarım, Bağkur da olsa, S S K'lı da olsa iki bin beş yüz liradan aşağı bir geliri olmayacak. Fakat burada şöyle bir durum da var. Buna da dikkat etmek lazım. Bir kişinin şu anda emekli aylığı çok düşükse, yani geçtiğimiz Aralık ayında diyelim bin beş yüz lira alıyordu. Birden iki bin beş yüze çıktı. bin lira birden zam aldı. Bu da şu demek, bu kişi uzun bir süre zam alamayacak. Normalde her emekliye altı ayda bir zam yapılır. Temmuz'un birinde, Ocağın birinde enflasyon oranında evde maaşları arttırılır. Şimdi bu kişilere birden bin lira birden zam yapıldığı için ya da beş yüz lira birden zam yapıldığı için bunlara şöyle deniyor. Sizin taban aylığınız iki bin beş yüze çıkana kadar size zam yok. Şimdi bu bin beş yüz lira taban aylığı olan bir kişi diyelim ki Temmuz'un birindeki zamla iki bin lira olacaktı, oldu. E, bu kişi bin lira ekleneceğine beş yüz lira ekleniyor, yine iki bin beş yüze yapıyor. E, onun için bazen benim e, bazı tanıdıklar beni arıyor. Ya diyor herkes zam alıyor, ben alamıyorum. Neden? Sebebi bundan kaynaklı. Devlet birden fazla zam yapıyor ama sizlerin maaşı normal şartlara gelene kadar da uzun bir süre sizlere zam yapılmıyor ama iki bin beş yüzün üstünde alanlar, taban aylığı iki bin beş yüzün üstünde olanlara zam yapılıyor. E, bu da e, zamanla yine adaletsiz bir dağılım ortaya çıkarıyor. Onun için bu iki bin beş yüz lira bu sene güncellendi ama önümüzdeki bir, bir buçuk yıl içerisinde yeniden güncellenmezse bu iki bin beş yüz lira da artık düşük bir aylık gibi kalacak. Ötekiler dört bin, beş bin alırken yine bu kişiler iki bin beş yüzde kalacak. Çünkü devlet aylığını yükseltmiyor. Devlet sadece ek ödeme yapıyor. Ek ödenek yapıyor. O ek ödenek de taban aylığı iki bin beş yüze çıkana kadar onu destekliyor. Böyle bir sistem var. Onun için iki bin beş, birden iki bin beş yüz lira alanlar, yani birden çok yüksek bir zam alanlar uzun bir süre kendilerine eğer zam gelmezse şaşırmasınlar. Onun sebebi, teknik sebebi bu.